Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda size kimsenin bilmediği Mobile Legends taktiklerinden bahsetmeye çalışacağım. Nedir bu taktikler? Kısaca ona değineyim. Counter kahraman olayı, yani hangi kahramanı hangi kahramanla durdurabilirsiniz. Karşısına onu aldığınızda güçlü olabilirsiniz, onu dövebilirsiniz. Bunlardan bahsedeceğiz. Ek olarak takım kompozisyonu, bu çok isteniyordu. İşte abi bir kahraman alıyoruz, yanına ne picklemeliyiz, hangi kahramanla daha güçlü olur, nasıl bir ban pick tercihi yapmalıyız. Zaten bunların ara ara videolarını atıyordum ama bu şu anda Mobile Legends'in direkt kendi içerisinde olan bir özellik arkadaşlar. Bunu nasıl ulaşabileceğinizi göstereceğim. Bence çok işinize yarayacaktır. Yani özellik %90 olasılıkla doğru. Yani şöyle diyeyim. Sallıyorum Fanny oynanıyor ranked maçlarda. Fanny'e karşı kazanma olasılığı en yüksek kahramanları işte counter olarak değerlendiriyorlar. Ya da onun işte halat atmasını bozan kahramanları, CC chain'e sokan kahramanları vesaire. Böyle bir özellik var oyunda, ondan bahsedeceğim. Ek olarak mesela diyor ki işte Fanny'nin yanına bu kahramanları alırsan çok çok daha rahat oyun oynayabilirsin. Bu özellik tüm kahramanlar için var. Main'iniz için veyahut karşınıza çok gelen sinir bozucu kahramanlar için deneyebilirsiniz. Karşısına ona göre pick atabilirsiniz. Bu da sizin istemsizce maç kazanma olasılığınızı yükseltecektir arkadaşlar. Müsaadenizle şimdi videoya geçelim. Lakin like atmayı, yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca elmas almak istiyorsanız açıklamadaki referans linki üzerinden hesap.com.tr'ye kayıt olarak hem bana destek olabilirsiniz hem de gerçekten Türkiye'nin en ucuz elmasına hızlı ve güvenli bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk olarak bu ekrana nereden girebilirsiniz ondan bahsetmek istiyorum. Kahramanlar sekmesine geldikten sonra seçmek istediğiniz kahramanın üzerine tıklayın. Örnek veriyorum, burada biz Hayabusa'ya bir göz atalım. Animasyonu geçtikten sonra sol altta rehber kısmı var arkadaşlar. O sekmeye tıklıyorsunuz ve sizi Mobile Legends'ın kendi web sitesine atıyor. Buradaki verilerin hepsi Mobile Legends'in işlediği veriler. Sol kısımda win rate, pick rate ve ban rate kısımlarını görüyorsunuz. Bu sekmeyi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dediğim gibi veriler Mobile Legends'ın verileri olduğu için kahraman alırken SP ile işte abi hangi kahramanı alayım? Buradan gelip güçlü kahramanlara göz atarak oynamak istediklerini tercih edebilirsin. Tabii ki yetenek de önemli. Yani sizin karakterinize uyan bir kahraman almanız da çok önemli. Sonrasında burada aşağıya inerek arkadaşlar kahramanın kombolarını görüntüleyebiliyorsunuz. İşte teamfight'ta nasıl combo atmalısınız, laning'de nasıl combo atmalısınız değişiyor duruma göre. Buraları baz alabilirsiniz. Gerçekten güzel bir site. Sonrasında asıl bizim için önemli olan kısım counters. Yani bunları counterlayan, bunların karşısına aldığınızda güçsüzleşen veyahut bunların counterladığı kahramanlar var. Şimdi o sekmeye geçiş yapmak istiyorum şöyle. Burada ilk kısımda gördüğünüz oranlar arkadaşlar Hayabusa'nın counterladığı kahramanlar. Yani Atlas'ı çok rahat counterlayabiliyormuş. Novare'yi counterlayabiliyormuş. Carmilla, Yve ve X-Borg'u çok çok rahat counterlayabiliyormuş. Puanları gördüğünüz gibi sağ kısımda çok çok yüksek. Hemen burada Best Counter'ın yanındaki Most Countered By'a tıkladığımızda bu da Hayabusa'nın counterlandığı kahramanlar. Yani bu kahramanlara karşı güçsüz bir pick oluyor Hayabusa.
Zaten eksi yazıyor. Güçsüz olanlara karşı eksi, güçlü olanlara karşı Hayabusa'nın güçlü olduğu kahramanların yanında da hiçbir şey yazmıyor. Normal artı referansıyla veriliyor oranlar. Videoyu çok kısa bir süreliğine bölüyorum. Size yeni sponsorum olan Hesap.com.tr'den ve avantajlarından bahsetmek istiyorum. Özellikle takipçi kitlem Mobile Legends olduğu için elmas fiyatları malum çok pahalı. Hesap.com.tr bu noktada zirve yapmış bir site. Güncel elmas fiyatlarıyla Türkiye'nin en ucuz elmas satan dijital pin sitelerinden bir tanesi. Dilerseniz şöyle elmas fiyatlarına kısaca bir göz atalım. Buradan hesabınız Türkiye ise Türkiye hesabını, global ise global hesabı seçerek yükleme yapabilirsiniz. Elmas fiyatlarını birazcık incelediğimizde fiyatların gerçekten çok uygun olduğunu görüyoruz. Ayrıca bu uygun fiyatların yanında güvenilir hizmet ve hızlıca yükleme de yer alıyor. Tabii ki hepsi bu kadar değil. Bir de çekilişler kısmımız var. Sitenin sağ üst ekranında çekilişler kısmına tıklayarak buradaki tüm aktif çekilişlere kişiyi takip ettikten sonra çekilişe katıl diyerek katılabilirsiniz. Burada aktif olarak benim de çekilişlerim olacak. Şu anda yapmış olduğum bir çekiliş var. Beni hesap.com.tr üzerinden takip ederek çekilişe kolaylıkla katılabilirsiniz. Tüm bunları yapabilmeniz için tek bir şart var. Açıklamadaki referans linkinden siteye kayıt olmak. Bu gerçekten benim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü referans linkiyle kayıt olarak hem bana destek olmuş olursunuz hem de ilerleyen günlerde yapacağımız etkinliklere katılma şansı yakalamış olursunuz. Müsaadenizle şimdi videoya devam edelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Chip çok fazla counterlıyor. Counterlıyor mu? Evet. Niye counterlıyor mesela Hayabusa'yı? Çünkü Hayabusa bir yere gölge attığında vesaire Chip hızlıca oraya gidebiliyor. Lane iterken falan hızlıca oraya ışınlanıp onu yakalayabiliyor. Sonrasında stun atıyor, takım arkadaşlarını çağırıyor ve bu şekilde çok rahat kestirtebiliyor. Saber keza aynı şekilde. Eudora stun'ı var. Yin aynı şekilde yakaladım, Hayabusa'nın kaçması biraz zor. Valentina mesela ultisini aldığında Hayabusa'yı counterlayabiliyormuş. Dediğim gibi buradaki veriler de %100 doğru değil. Şimdi bunlar da kazanma oranına göre ayarlanıyor arkadaşlar. Mesela bana soracak olursanız Hayabusa'nın en büyük counterlarından bir tanesi. Mesela Lancelot olabilir arkadaşlar. Sonrasında Khufra olabilirdi buraya girebilecek. Kaja falan olabilirdi. Dediğim gibi değişir ama bunlar tüm liglerdeki, tahminimce tüm liglerdeki Hayabusa'ya karşı en çok maç kazanan kahramanlardan oluşan bir liste. Veyahut işte maç içerisindeki puanları çok fazladır. Ona göre tercih ediliyor. Listeyi birazcık aşağıya indirdiğimizde arkadaşlar burada da Hayabusa'nın kahramanlarla uyumunu görebiliyoruz arkadaşlar. Baxia, Faramis, Khufra, Edith ve Masha ile takımdayken bu 5 hero çok uyumlu bir şekilde oynayabiliyormuş yani Hayabusa'nın yanında. Burada hemen sağ kısma tıklayarak Hayabusa ile uyumsuz olan kahramanları görüntüleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Link eksi 18 çünkü ikisi de jungle kahramanı. YSS aynı şekilde, Fanny aynı şekilde, Hanzo, Nolan. Yani burada aslında jungle'da oynanan kahramanlar Hayabusa varken tercih edilemez. Çünkü Hayabusa bir jungle kahramanı. Buna değinmeye çalışıyor. Bu kısımda ise mesela Khufra'nın olma sebebi Khufra tuttuğunda Hayabusa çok rahat bir şekilde oyun yapabiliyor. Ya da Baxia önünde durduğunda, hasar tankladığında Hayabusa girip bir şekilde o Baxia hasar tanklarken arkadan adamları toplayabiliyor gibi gibi olaylar var arkadaşlar. Burada tekrardan counters kısmı var. İşte Hayabusa'nın en çok counterladığı iki kahramanı koymuşlar yine. Change ve Cecilion. Burada da neden counterladığını falan detaylı bir şekilde yazıyorlar. Bence bu kısım daha iyi arkadaşlar. Buradaki veriler dediğim gibi tüm liglerde olduğu için birazcık yanıltıcı olabilir ama alt kısım profesyonel ekipler tarafından detaylı bir şekilde hazırlanıyor. Mesela diyor ki işte Change'in ikinci skill'i hiçbir işe yaramadığı için işte Hayabusa gidip ikinci skill ile Change ve Cecilion'u çok rahat bir şekilde yakalayabiliyor kaçma skill'leri olmadığı için. Katılıyorum. Yani Cecilion'u kesmek gerçekten çok kolay. Change'i kesmek çok kolay. Özellikle Change'in kalkanını aldıktan sonra hiçbir işe yaramıyor. Sonrasında burada Hayabusa'yı counterlayan kahramanlar var hemen altında. Franco ve Kaja. Ben de demiştim zaten Kaja olabilir diye karşısına. Khufra olabilir keza. Yani ikisinin de baskılama yeteneği olduğu için Hayabusa'yı çok rahat bir şekilde tutabilir. Burada da uyumluluk olayı var arkadaşlar. İşte Hayabusa ile en çok iş yapan takım arkadaşları. Lapu Lapu ve Alpha'yı koymuşlar. Ben Alpha kısmına katılmıyorum ama Lapu Lapu olabilir mesela arkadaşlar. Hızlı bir şekilde fokus atabilirler diyor işte Alpha ve şeylerle. Best Fighters diye koymuşlar. Yani XP lane'deki hero'ları koymuşlar aslında. Bunları XP lane'de oynarsanız takımınızda Hayabusa varken etkili olur diye düşünmüşler. Ama tabii ki siz burada Hayabusa var diye gidip Alpha almayın. Alpha her maça gitmez. Burası da dediğim gibi yine profesyonel lig tarafından tasarlanmış olsa da yani rakipteki picklerin de bir önemi var arkadaşlar. Sizin lane'de bir counter'ınız varsa Alpha almanın bir anlamı yok ya da arka tarafa sarkamayacaksanız falan. Dediğim gibi ama yine de burayı baz alabilirsiniz. Gayet güzel bir site olduğunu düşünüyorum. Şöyle birkaç farklı kahramana da bakmak istiyorum. Mesela bir de Ling'e bakalım arkadaşlar. Ling'in counter'ları neymiş mesela siteye göre. Şöyle hemen hızlı bir şekilde giriyoruz. Mesela Ling'in kazanma oranı Hayabusa'dan daha yüksekmiş arkadaşlar. Ama banlanıp picklenmiyormuş hala şu anda Ling. Çünkü sezon yeni. Çok hafif bir buff yedi. Sadece ultisine slow eklendi. Biraz daha bence meta'ya girmesi için biraz daha süre geçmesi gerekiyor. Mesela Hayabusa kadar meta olmadığını söylüyorlar. Ama bence 5 maçlarda, turnuvalarda vesaire daha çok oynanıyor Ling Hayabusa'dan şu anda. Hayabusa birazcık nerf yedi gibi. O yüzden ilerleyen günlerde bunu da net bir şekilde görürüz. Ama burası tahminimce dediğim gibi tüm ligler için olduğu için sol taraftaki ban pick oranı birazcık değişebilir. Çünkü Epic Ligi'nde kim Ling oynuyor mesela Büyük Usta Ligi'nde vesaire. Buradaki counter kısmına girdiğimizde de mesela Glow'ya karşı iyi bir tercih olduğu yazıyor. Zetian'a karşı güzel, Hanzo'ya karşı güzel. Hanzo'ya katılıyorum mesela. Gord'a katılıyorum, Zetian'a katılıyorum. Glow'ya karşı da güzel aslında. Glow kafasına bindiğinde hızlıca kaçabiliyor oradan. Ultisiyle vesaire kurtulabiliyor. Yani bayağı iş yapabilir. Peki neler counterlıyormuş Ling? Cyclops, Saber, Valentina, Natalia, Lot. Yani buna da katılıyorum. Cyclops'u yakalamak kolay değil Ling'de. Özellikle ultisini yedikten sonra yere düşünce Cyclops sizi kesebiliyor. Özellikle uzayan oyunda. Birazcık aşağıya indiğimizde işte burada uyum olayı var yine. Baxia, Lapu Lapu, Khufra, Angela ve Silvanna ile çok uyumluymuş mesela. En uyumsuz olduğu kahraman burada jungle karakterlerini görüyoruz. Orası artık klasik. Peki nelere karşı güçlü? Layla'ya, Hanabi'ye karşı güçlüymüş mesela Ling. Güçsüz olduğu hero'lar mesela Jav ve Eudora'ymış. Haklı. Jav ve Eudora sürekli yoğun stun olduğu için Ling'i oyun oynatmayabiliyorlar.
Burada Angela ve Khufra'nın da çok iyi bir şekilde Ling'le oynanabildiğini görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi site gayet güzel, göz atabilirsiniz. Aslında bunu bir shorts halinde açacaktım ama böyle detaylıca bir anlatmak istedim o win rate ban pick kısmını falan. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Like atmayı, yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.